Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bildiğiniz gibi herkes demiş ki abi Minecraft'ta yeni gelen şeyleri bize tanıtsana, biz yapamıyoruz, Minecraft'ı indiremiyoruz demişler. Ben de arkadaşlar yapacağım. Ben arkadaşlar yapacağım bunu. Hadi bakalım başlayalım. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız videomuza geçelim. Hadi bakalım. İlk önce arkadaşlar bunu biliyor musunuz siz? Kardan adamın yapıldığını size arkadaşlar şimdi kardan adam yapın. Nerede bu kardan adam? Herkes kardan adamı biliyor ama bir kardan adamın özelliği var. Bakın. Neredeydi bu kardan adam arkadaşlar ya? Kar neredeydi işte bu kar. Bal kafası. Balgava kafası. Neredesin? Heh. Tamam. Arkadaşlar içeri bakın. Yaklaşın biraz. Bu arada ben bir aran kurun bir dakika. Bu arada bir aran kurun. Şöyle aran. O çıkmaları lazım. İkimiz içeride kalması. Tamam, bir dakika bir dakika. Lazım. Lazım. Bir dakika. Bu bize girmedi. Tamam. Kardan adamı koyuyorum. Yapmamız gereken içine gir gir gir. Görüyor musunuz? İçerisini gördünüz onu. Ama bak asalım. Gelin. Altta bu tuş çıkacak. Şunu. Şu çıkacak. Bastırın. Baksanıza. Kardan adamın özelliği. Ben kardan adamı görünmez yapayım mı? Öyle bir özellik var. Kardan adamı istediğiniz zaman görünmez yapabilirsiniz. Bak. Kardan adam görünmez oldu. Nerede bu? Nerede? Öldürdüm. Yer burada olacağım. Şöyle öleceğim. Ben burasını. Tamamdır.
Aa, sit, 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 sit. Sen artık burada kal. Karda adamın özelliğini gördünüz. Dur bir dakika. Onu görünmez yap. Bütün hayvanları görünmez yapabilirsiniz burada. Görünmezlik hissi. Patlayacak. Patladı. Toplar. Adam öldü ya. Toplar nerede toplar? Oğlum sen ne yaptın? Yol kurdun lan buraya sen. Ama oğlum gitme lan. Oğlum bak. Yakarım oğlum. Yakarım. Başucuma koyarım. Öldü lan. Ateşleri görünmez yapmak. Güzel fikir, güzel. TNT'yi görünmez yapmak. Minecraft'ta şimdi böyle bir özellik geldi arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir set alayım. Fakir olayım. Evet arkadaşlar, fakir oldum. Şu süt içeyim. Tamam. Şöyle zengin olayım. Ben size fakirle zengin olayım. Buradan arkadaşlar zengin olabilirsiniz. Buradan da fakir olabilirsiniz. Ama buraya bastırmanız lazım. Dünyanızda burada ya. Dünyanızın ordu yanındaki şunlara bastırın. Buradan istediğiniz değiştirebilirsiniz. Ben şu an zengin olduğumu söylüyorum. İkinci yetenek. TNT'yi fırlatabilirsiniz. TNT'ye koyun. Bunu yakın. Ortaya alın ve çekin. Yani bir dakika olmadı. Ortaya yakın, ortaya alın. Çekin. Gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü? Bakın. Tam patladı. Çok kötü bir bir gidiyor. Allah! Gerçek hayatta olsa. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz böyle başka yetenekleri. Arkadaşlar şimdi creeper çakmağı alın. Yanına gidin. Şurada bir ekran çıkıyor aşağıda, görüyor musunuz? Creeper görüyor musun? Şurada altta şey çıkmış. Buna bastırın. Ananı bakın Creeper'ı şöyle. Allah! U A C Nereye gitti o? Nerede? Nerede Lan? Kesin burada. Ha burada. Bak burada. Bir tane koydum. Gördün salak xoxo. Allah. Ha. Gördünüz mü? Yaptığımız zaman ateş havada uçuyor. Gördünüz mü? Ben gene kendimi görünmez yaptım ya. Yeter ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın tekrardan. Hadi bakalım. Hepinize bay bay.